Kocaeli'de Çerkez kültürünü yaşatmak adına Osman Çelik'in eseri Kafe sahnelendi. Eserde geleneklerin katı kuralları ve sosyal sınıflar arasındaki mücadele anlatılırken Çerkez folkloru, örf ve adetleri de işleniyor. Kocaeli Dostlar Kulübü tarafından oynanan oyunda hiçbiri profesyonel olmayan otuz üye kültürlerini yaşatmak için rol aldı.
Neden böyle davranıyor diye tutturdu. Hasta deseydi. <laughs> Sen mi hastasın? Neden olmasın?
Sanat danışmanlığını Burhan Akçi'nin yaptığı oyunu Şamil Devrim yönetti. Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde kapalı gişe oynanan oyunda zaman zaman Çerkez folkloru ve müziği de ön plana çıkarken izleyicilerin de beğenisini topladı. Oyunun yönetmenliğini üstlenen, aynı zamanda rol de alan Kocaeli Dostluk Kulübü Başkanı Şamil Devrim, oyunda rol alan ve bir önceki Kocaeli Dostluk Kulübü Başkanı Fazile Özkurt açıklamalarda bulundular.
Şöyle söylüyor, bir Çerkez kültürü var, Çerkez milleti var Türkiye'de. Bu Çerkezler kimdir, neyin nesidir, ne yaparlar, ne iş yaparlar, işte nereden geldiler, ne yaşıyorlar. Biz bu oyunda bunu hizmettik. Ve Kaf- e, bu bir Kafkas kökenli, Kafkasya'da yaşanmış bir yaşanmış bir hikayeyi anlatıyor. Kafe adında bizim kafe oyunumuz var aynı zamanda. İşte YouTube'dan falan izleyebilirler. Bu sadece müzik değil, bu bir hikayedir. Bunun bir çıkış noktası var.
Pandemi öncesinde tiyatro kurmaya karar verdik. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Çünkü hepimiz amatör insanlarız. Ee, bir de Kafe diye bir e, kitabımız vardı Sayın Osman Bey'in. Ee, hadi bir deneyelim dendi. Pandemi öncesinde ilk oyunumuzu orada oynadık. Aslında profesyonel değiliz. Hiçbirimiz profesyonel değiliz. Farklı farklı e, mesleklere sahip insanlarız. Bir araya geldik ve kafe oyununu e, oynamaya başladık.